Öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Hepinizin ayağına sağlık. İzmir'den, İzmir dışından gelen tüm dinleyicilere, tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Ayrıca organizasyonu yapan e, SteelOrbis ailesine, başta Murat Bey'e ve ekibine de çok teşekkür ederiz. Öncelikle firmamızdan bahsederek başlamak istiyorum. E, firmamız Hangzhou Ciec firması. Az önce tanıtım videosunu izledik ama kısaca da bahsetmek isterim. Hangzhou Ciec firması Çin'in en büyük demir çelik tüccar firması, devlet firması. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş olan bir organizasyon. Yıllık altmış beş milyon ton e, ticaret hacmine ulaşmış. E, Çin'in içerisinde yirmi sekiz farklı şehirde hem satış ofisleri hem de depolama faaliyetleri yürüten, dünyanın on beş farklı ülkesinde irtibat ofisleri olan, e, büyük bir, e, demir çelik organizasyonu, devlet organizasyonu. Bu altmış beş milyon ton, e, malzemenin yaklaşık otuz otuz beş milyon tonu Çin'deki devlet üreticilerine ham madde tedariği, kömür, cevher, hurda tedariği. Daha sonra bu tedarik yapıldıktan sonra, e, Çin'deki devlet üreticilerinin özellikle üretmiş oldukları ürünleri alıyoruz. yirmi beş milyon tonu Çin iç piyasasında, geri kalan kısmı da on beş farklı ülkede, irtibat ofislerimizin olduğu on beş farklı ülkede onların hitap ettiği ihracat pazarlarında değerlendiriliyor. Biz de Orta Doğu Merkez Ofisiyiz, Türkiye ofisi olarak. Ee, hem Orta Doğu hem Türkiye, son dönemde de iki ay önce olan bir gelişme, Balkan ülkeleri de bizim organizasyonumuza katıldı. Geniş bir coğrafyaya, özellikle bu coğrafyadaki demir çelik kullanıcılarına, e, birçok alanda çözüm ortaklığı sunuyoruz. Sadece tedarikçi ayağında değil, üretmiş oldukları ürünlerin de alınıp satılması konusunda, e, ciddi bir dirsek temasımız var, işbirliğimiz var. sekiz yıldan beridir de Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Organizasyonumuz kabaca bu şekilde. Tabii ki videoda da bahsedilen H I I G Group, e, Holding, holdingin ismi. Biz sadece, e, demir çelik tarafında faaliyet gösteren bir organizasyonuz ama holding bünyesinde Çin'in en büyük, e, pardon, dünyanın en büyük sekizinci forklift üreticisi var, Hangzhou firması. Onun haricinde bizim, e, ağır iş makineleri lastiği üreten bir fabrikamız, güneş enerjisi sistemleri üreten bir fabrikamız ve bunun ticaretini yapan bir organizasyonumuz. İskele sistemleri üreticisi var. Bir de, e, Çin'in rüzgar türbini üretiminin yüzde otuz üçünü yapan bir organizasyon var. E, kabaca yapımız bu şekilde.
Tabii az önce Murat Bey'in de ifade ettiği üzere Çin'den bahsedecek olunca rakamlar hep büyük oluyor. Dünyanın da üretiminin yarısından fazlasını gerçekleştiren devasa bir güçten bahsediyoruz: Çin. Ee, Şimdi onunla ilgili olarak e, biraz istatistiksel veriler sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle ilk çeyrekte hepimizin e, beraber tecrübe edindiği bir durum. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreğini değerlendirecek olursak öncelikli olarak Çin'in ham çelik üretimi, tüketimi ve kapasite kullanım oranlarından bahsetmek isterim. Bir önceki yılın çeyreği ile bu yılın çeyreğini değerlendirdiğimizde Çin'in nihai çelik üretiminde aslında düşüş var. Yüzde bir nokta dokuzluk bir düşüş var. Ve kapasite kullanım oranında da bir önceki yılın çeyreği ile bu yılın çeyreğini değerlendirdiğimizde yüzde seksen dokuz nokta dokuzdan yüzde seksen yedi nokta ikiye gerileyen bir kapasite kullanım oranı var. Ve Çin iç piyasasındaki yapısal sıkıntılardan dolayı, iç piyasasındaki yavaşlıktan dolayı, talepsizlikten dolayı da nihai çelik tüketiminde aynı yılın çeyreğini kıyasladığımızda yaklaşık yüzde dört virgül beşlik bir düşüş var. Tabii ki Çin iç piyasasında e, daralma olduğu zaman ister istemez ihracat tarafında da daha agresif bir Çin seyrediyoruz. Yine Çin'in ihtiyaç fazlası üretimi, ihracat payı ve üretiminin tüketimini karşılama oranı da değerlendirdiğimizde e, ihtiyaç fazlası çelik üretimi e, geçen yılın ilk çeyreği ile bu yılın ilk çeyreğini kıyasladığımızda yaklaşık yüzde otuz yedi virgül bir oranında bir artış var. Ve iç piyasası yavaşladığı için de ister istemez ihracatta agresif olan Çin'in de toplam çelik üretiminde ihracatının payı bir önceki yıl yüzde yedi oranından bu yılın ilk çeyreğinde yüzde dokuz virgül dörde çıktı. Bunu da hepimiz birçok ihracat pazarında Türkiye'de ciddi anlamda hissettik. Ee, aynı dönemde Çin'in çelik tüketiminde de ithal ürün payı bir önceki yılın ilk çeyreğiyle sabit kalarak yüzde sıfır virgül sekiz oranında gerçekleşti, gerçekleşmiştir. Ee, Çin'in çelik tüketimini de e, üretimin tüketimi karşılama oranı da e, gördüğünüz gibi ciddi anlamda bir fazlalık var. yüzde yüz dokuz nokta altı oranında bir oran. Çin'in toplam çelik ihracatı ve ithalatını da değerlendirecek olursak, toplam çelik ihracatı az önce de bahsettiğim iç piyasadaki yavaşlamadan ötürü e, artış göstermiş durumda. E, geçen yıla kıyasla yüzde yirmi sekiz nokta sekiz art, e, oranında bir artış var. Aynı dönemde çelik ithalatında yalnızca yüzde iki nokta oranında, iki nokta iki oranında bir değişiklik var. E, bu dönemde tabii ki e, emtia fiyatlarına baskı olduğu için e, değer anlamında e, ihracatında yüzde on sekiz nokta beş, ithalatında da e, eksi beş nokta dokuzluk bir gerileme var.
Tabii bu ürün gruplarını uzun ve yassı olarak değerlendirecek olursak Çin'in ihracatta son dönemde e, agresif olduğu ürün grubu daha çok yassı çelik tarafı. E, Çin'in uzun çelik ihracatı yılın ilk çeyreğinde e, sadece yüzde on nokta bir artış gösterirken e, yassı tarafında yaklaşık yüzde otuz dokuz nokta sekizlik bir artış var. Yassıda daha agresif bir Çin var. Aynı dönemde çelik boru ihracatında da e, Çin'in yüzde dört nokta birlik bir artış var ve komple değerlendirdiğimizde Çin'in, Çin'in ihracatını orada da yüzde yirmi sekiz nokta sekizlik bir artış var. Ürün bazında da değerlendirecek olursak e, bu tabloda detaylı olarak e, ürünler yarı, yarı mamuller, uzun mamuller, yassı ürünler ve boru ürünleri olarak e, net bir şekilde gözüküyor. E, Çin'deki en ufak yavaşlama diğer bütün piyasalarda e, büyük e, negatif durumlara sebep oluyor. Çin'in e, tabii bu kadar çok ihracatında Türkiye hangi yerde, Türkiye'nin konumu nedir diye de değerlendirecek olursak, e, Çin'in Türkiye toplam çelik ürünleri ihracatı e, yaklaşık olarak e, yılın ilk çeyreğinde ciddi artış göstererek bir milyon yüz seksen iki milyon tonları görmüş durumda. Türkiye Çin için önemli bir pazar, dördüncü en büyük pazarı ihracat tarafında. Birincisi Vietnam, arka bahçesi zaten. Gene Uzak Doğu Asya'da Güney Kore ve Orta Doğu'da Birleşik Arap Emirlikleri Çin'in en büyük ihracat pazarlıklı, pazarlarından biri. Ee, ondan sonra da dördüncü sırada ülkemiz geliyor. Ülkemizde dördüncü büyük ihracat pazarı Çin için. Çin'in Türkiye'ye yassı çelik ihracatı, e, az önce de ifade ettiğim üzere ilk çeyrekte yassı çeliğin oranı, oranı daha büyüktü. Ülkemizin de yapmış olduğu ihracatta e, yassı çeliğin oranı e, toplam ihracat içinde, Çin'in ihracatı içinde e, oran olarak oldukça yüksek. E, ilk çeyrekleri değerlendirdiğimizde iki bin yirmi üçte e, sekiz yüz sekiz bin ton olan e, miktar bu yıl bir milyon, bir milyon otuz dört bin ton olarak gerçekleşti. Ve e, toplam yapılan ithal üründe Türkiye için konuşalım. E, ithalatın, Çin'den yapılan ithalatın yüzde seksen yedi nokta beşi e, yassı çelik ürünlerini oluşturuyor. Türkiye'nin yassı çelik ithalatı yaptığı ülkeleri de değerlendirdiğimizde biz Çin için en büyük dördüncü pazarız. E, ithalat olarak Çin'in, Türkiye'nin ithalatı olarak değerlendirdiğimizde de Çin açık ara e, birinci sırayı e, alıyor. Ondan sonra Kore, Güney Kore, e, Rusya, Fransa şeklinde gidiyor. Ama bizim oranımız e, yaklaşık e, yüzde seksen oranında bir, e, pardon sekiz yüz bin ton oranında bir e, ithalat tonajı var Türkiye'nin.
Tabii Türkiye'nin Çin'den yaptığı toplam yassı çelik ithalatındaki artış bir önceki yılın ilk çeyreğiyle kıyaslandığında yüzde yetmiş beş nokta dört oranında ve e, ilk çeyrekler kıyaslandığında ithal e, yassı çeliğin oranı yüzde yetmiş sekiz nokta yediden yüzde seksen yedi nokta altıya çıkmış durumda. E, Türkiye'nin toplam yassı çelik ithalatında da Çin'in payı yaklaşık yüzde kırk, yüzde otuz sekiz nokta dört oranında gerçekleşmiştir. Türkiye'nin Çin'den yaptığı yassı çelik ithalatında ürün dağılımı da e, iki bin yirmi üçün ilk çeyreği ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreği olarak değerlendirdiğimizde e, tabloda da göreceğiniz üzere özellikle sıcak saç tarafında ciddi bir artış var. dört yüz elli altı bin tondan toplam e, tonaj olarak değerlendirecek olursak sekiz yüz bin tonları görmüş durumda. Tabii ki e, bu kadar büyük tonajlar ve Türkiye iç piyasasını da etkileyen bu durumun sebepleri var. Çin'de emlak sektörü e, çok önemli bir sektör. Ülkemizde de benzerlik gösteriyor aslında. Çin ekonomisinin yaklaşık yüzde yirmisine tekabül ediyor emlak sektörü. Ve emlak sektöründe de hepimizin e, geçen yıldan beri takip ettiği bir kriz var. Çin'in en büyük emlak firmalarından biri olan Evergrande'nin batış süreci. Resmi olarak da devletin sonrasında yaptığı bir açıklama var. Biz hiçbir şekilde e, kurtarma yoluna gitmeyeceğiz diye. E, bundan ötürü de e, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğini ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreğini değerlendirdiğimizde yeni konut satışlarında e, iki yüz seksen bir binden iki yüz yirmi yediye e, yaklaşık yüzde on dokuz, yüzde yirmilik bir düşüş var yeni konut satışlarında. Çin'in ilk çeyrekte neden bu kadar agresif olduğunu gösteren verilerden biri. E, yeni yapılanmanın olduğu metrekare sayısında ciddi bir düşüş var. Yaklaşık yüzde yirmi yedi oranında bir düşüş var. E, yapım aşamasında olan metrekareler olarak değerlendirdiğimizde yüzde on bir düşüş var. E, bitirilen ev sayısının e, oransal değerlen-, değerlendirildiğinde yüzde yirmi düşüş olduğunu görüyoruz ve emlak sektörüne yatırımın, finansın da düştüğünü bu tablodan net bir şekilde görüyoruz. En çok çelik tüketen sektörlerden biri olduğu için, e, emlak sektörü maalesef oradaki yavaşlama bütün sektörleri de, e, tehdit eder vaziyette oluyor. E, Çin'in ilk çeyrekteki bu kadar agresif olmasının sebeplerinden biri emlak sektöründeki yavaşlık. Onun haricinde tabii ki bu negatif görünümün başka sebepleri de var. Ee, Çin daha düşük bir bütçe açığı hedefledi iki bin yirmi dört yılında. Bu da ister istemez altyapı projelerine, inşaat projelerine harcamaların sınırlandırılacağı yönünde bir beklenti. Onun haricinde çevre kirliliği sebebiyle koklaşabilir taş kömürü tedariğine yönelik sıkı bir, Güvenlik denetim politikası var. Bu da e, taş kömürü arzını sıkış, e, sıkıştırıyor, çelik üretimini etkiliyor. E, size de gösterdiğimiz üzere e, birkaç slayt önce e, Çin üretiminde bu sebeplerden ötürü yüzde bir nokta dokuz düşüş oldu bu yıl ilk çeyrekte. E, onun haricinde de çevresel hedeflerin bir parçası olarak ham çelik üretimini bir şekilde kısıtlamak istiyorlar. Kapasite artışlarını düzenlemek istiyorlar. E, fiili olarak bu durumu gerçekleştiremedikleri için de ister istemez e, fiyatlar baskılanmaya devam ediyor. Mart ayında düzenlenen Ulusal Halk Kongresi'nde de demir çelikle ilgili olarak veya yapı projeleriyle ilgili olarak, emlak sektörüyle ilgili olarak herhangi bir teşvik açıklaması yapılmadı. Bu da ister istemez demir çelik fiyatlarında bir baskı yarattı. İç piyasasında talepsizlik bunun beraberinde geldi ve sonrasında da ihracat tarafında agresif bir Çin gördük. Çelik talebini canlandırmak için bir de olumlu girişimler, planlar mevcut olsa da maalesef şu anda net bir adım atılabilmiş değildi ilk çeyrek için değerlendirecek olursak. Bu da sektörün büyümesinin önündeki önemli engellerden bir tanesi. Tabii e, hep negatifliklerden bahsettik. E, biraz da e, pozitif taraflarını da anlatmak isteriz en azından beklentiler anlamında. E, pozitif beklentilerden bir tanesi ilk çeyrek evet negatif geçti, olumsuz geçti. Evergrande battı. Onun haricinde diğer büyük birkaç firma daha battı. Ama bunların yerinde e, başka firmaların alması gerekiyor. Bir şekilde o boşluğun doldurulması gerekiyor. Bunun için de son dönemde altyapı e, yatırımlarıyla ilgili olarak devletin e, talebi canlandıracak mali desteği hızlandırdığını biliyoruz. Bunun haricinde ekipman yatırımının artmasına yönelik teşvik var Çin'de. Eskiyen birçok tesis var. Bu tesislerin tekrardan yenilenmesi için devletin verdiği bir teşvik var. Bu makine ekipman tarafındaki teşvikler, özellikle demir çelik tesisleri tarafında da şu anda eski teknolojilerin hepsi yıkılıyor. Yerine e, farklı tesisler inşa ediliyor. Bu e, özellikle çelik tüketimini canlandıracağı konusunda olumlu bir beklenti var. İhracattaki artış e, bizler için olumlu olmasa da Çin tarafında en azından iç piyasasını dengeleme, dengelediği için olumlu bir gelişme olarak değerlendiriliyor. E, son olarak da ultra uzun vadeli özel hazine tahvili ihracı. E, iki gün önce Çin hükümetinin açıklaması oldu. Yaklaşık yüz kırk milyar dolar uzun vadeli özel hazine tahvili ihracatı, e, ihracı gerçekleştirdiler. Bu aslında Çin'in son yirmi yılda yaptığı dördüncü hamle, e, bu konuyla ilgili olarak. E, bu yüz kırk milyar doların özellikle Çin iç piyasasındaki tüketimi destekleyeceği önümüzdeki dönemde biraz daha pozitif bir beklenti var.
Benim anlatacaklarım e, nacizane bu kadar. Onun haricinde bir günlük raporumuz var. Sabahları erkenden Çin'deki demir çelik sektörünün e, fotoğrafını çekmeye çalışıyoruz ve paydaşlarımızla bu raporu da paylaşıyoruz. E, Çin future'ları dediğimiz e, özellikle ham madde alımlarını ilgilendiren ve e, sekiz farklı ürün grubunda günlük fiyat seviyelerini belirten bir rapor. İrtibata geçmeniz durumunda bu raporu da sizlerle düzenli olarak paylaşabiliriz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.